Amele muvaffak eyle. Bize dedi ya dördüncü falan. Bu Delail-i Hayrat'tan salavat-ı şerife bahsi faziletli amellerde üçüncü dua. Üçüncü dua Türkçe tarafından yetmiş dörtte müjdesi yazıyor. Evet. Bu duayı ömründe bir kere okusa, bu salavatı ömründe bir kere, bak ölürüz kalırız, ömründe bir kere, ben okudum kaç kere. Ömründe bir kere okusa, Allah ona makbul hac sevabı yazar. Bir köle azatı sevabı verir, hem de Efendimizin atalarından. Ey meleklerim, bu kolum bana çok salat etti, Habibime çok salat etti, İzzim, celalim, cömertliğim hakkı için her harfine cennette köşk vereceğim. Kıyamet günü hamd sancağının altında gelecek, yüzü ayın on dördü gibi parlayacak. Bu salavatı ömründe bir kere okuyan, ömründe bir kere bile okuyan, her cuma okusa dahi, bir kere bile okuyan benim huzuruma gelirken avucu Habibim Muhammed Mustafa'nın avucunda gelecek diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kadar kesin. Bütün ulema, evliya, Ali Haydar Efendi Baba elinden düşürmüyordu Delail-i Hayrat. Bütün meşayih Delail-i. Ancak cuma günükü şey özel. Onun için burada yetmiş dörtte başlıyor e, duanın fazileti. Okunuşu seksen.